Selamlar, sevgiler, sevgili balıklar. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Bu arada e, sizler dilek tutun. Ben de fincanın dış kısmını bir yorumlayayım. Hmm. Şu an hayatınızda çözülmesini beklediğiniz bir şey var. Onun karşısında biraz güçsüz duruyorsunuz ama hani çözülecek bir mevzu ama olaya pozitif bakarsanız ve çözüleceğine bakar. Çünkü burada bu çözülecek olan olay belki hani bir e, partnerinizin mot-, motivasyon anlamında bir olumsuz e, düşüncesi olabilir. E, ama bana sanki partner dışında şöyle bir şey durum gibi hissettirdi. Yani satılmasını istediğiniz eviniz, arabanız, ne bileyim bir arsanız, iş yeriniz, bir gelecek olan bir para. Yani o gelecek olan şeye karşı ümitsiz bakıyorsunuz. Bakın karşıdaki enerji öyle gösteriyor. Yani bu demektir ki fincanları ne için dinliyorsunuz? Uyarı için. Uyarı da ben burada negatif bir şey e, söylemiyorum. Şunu söylüyorum. Bu durumdasınız. Olayı pozitife çevirmek için yapacağınız şey satıldığını imgelemek, satıldığını düşünmek, kabul etmek, yaradana inanmak, teslim olmak, akışta olmak ki balıklar sezgiseldir ve inançları çok büyüktür. Evet, yapıştığına göre zor çektim. Bu da demek oluyor ki dileğiniz kabul edilmiştir. Amin. Ee, ve diliyorum çok yakın bir zamanda da böyle bir şey gerçekleşsin sevgili balıklar. Bir bakın şu kuşun ağzında görüyor musunuz? Bir kuş var. Böyle kursağı dolu, bolluk bereket getirmiş, haber getirmiş. Bak burada iki kişi var misafir. Şurada üç rakamı, üç, üç vakte kadar. Biraz önce oğlaklarda da çıktı üç vakit. Ee, böyle müjdeli bir haber alacaksınız. Burada böyle bebek gibi de görünüyor. Hani leyle, <laughs> leylekler getirmiş. Evet, müjdeli bir bebek haberi olsun. Bebeği olmayanlara böyle hamilelik haberini almış olsunlar. Amin. Sonuna kadar da sağlıkla dünyaya gelmesini nasip etsin Rabbim. Ama orada müjdeli bir haber olduğunu hali hazırda açıkça benim söylememe bile gerek yok. Karşıdan kendiniz de yorumlayabilirsiniz. Ee, yalnız bak burada ağzını açmış bir aç kuş var, yavru kuş. Ee, burada onu tutan bir kişi var. Yani bunlar e, senin çevreni, e, işte hayatındakileri, onları anlatan, hani aslında bak buradaki de ağzını açmış, görüyor musun? Yani burada herkes aç. <laughs> Herkes senin bu gelecek olan parana mı göz dikmiş? Öyle görünüyor. Ne yapalım? Yani böyle yorumlamak zorundayım. Bu haber, haberi e, bekleyenler var hayatında, onu da söyleyeyim. Evet, şurada hayatında e, tartıştığın birileri var. Yani sürekli böyle senden enerji alan, senin de ondan enerji çektiğin. Yani karşılıklı tartışarak enerjinizi sömürdüğünüz ayrı ayrı durumlar. Ya aynı kişidir ya da ayrı ayrı kişilerdir. Ona dikkat edin. Ee, burada enerjinizi, birbirinizin enerjinizi sömür, enerjinizi sömürdüğünüzü söyleyebilirim.
Yani e, yine söylüyorum, fincanlar uyarı amaçlıdır. Tartıştığınız kişiyle daha yumuşatmaya bakın ilişkinizi, konuşmalarınızı. Çünkü hiçbir tar- tartışmanın hiçbir zaman kazananı olmaz. Yani hiçbir tartışma kazançla bitmemiştir. Bir tarafın hüsranı, bir tarafın üzüntüsü, bir tarafın kazandığını zannetmesiyle biter. Bir tarafın kalp kırılmasıyla biter ya da her iki tarafın kalbi çok kırılmıştır. Söylenmeyecek sözler söylenir, geri dönüşü olmaz. Sonra affedilse de kalp yarası durur, acısı durur, kalp kırıklığı durur. Onları hatırınızda tutarak tartışmalara meyil vermeyin. Karşı taraf konuşuyorsa da e, şey yani onu da bir şekilde zaten şey diyeceksiniz ya, hep hep ben mi susacağım? E, hayır tabii ki ama hani burada e, enerjisel anlamda sizden ve karşı taraftan bir şey götürdüğü için söylüyorum. Yoksa tartışabilirsiniz. Kazanmak istiyorsanız, konuşmak istiyorsanız, savaşmak istiyorsanız bu sizin seçiminiz. Ama fincanın enerjisi ne size ne de karşı tarafa hayrı olmadığını gösteriyor. Onu da söyleyeyim. Yani artık o bütün gardlarınızı indirip e, savaşı bırakıp artık sarılmaya meyledin diyebilirim. Birileri alttan alttan ateşi alevliyor. Bak şu kısımda bana ne geldi biliyor musun? Birileriyle telefonda mı konuşuyorsun, yüz yüze mi konuşuyorsun, yakınında biri mi? Sürekli akıl aldığın, sohbet ettiğin, muhabbet ettiğin birileri sana böyle senin ateşini harlayıp duruyor, harlayıp duruyor. Bu nasıl olur biliyor musunuz sevgili balıklar? Biriyle konuşursun, zannedersin ki o senin dostundur, arkadaşındır, akrabandır, canındır, ciğerindir. Ama bir bakarsın akşama kadar streslisin. Öfkelisin, dünyaya öfkelisin, insanlara öfkelisin. Sanki alacaklı gibi zannedersin. Hep sen acı çekmiş gibi zannedersin. İşte çünkü o konuştuğun kişi ya da kişiler sana, sana hep ettiği muhabbetlerde bu enerjiyi aşılar. Bilinçsizce fark etmezsin bile. Oysa ki sen çok pozitifsindir, dünyayı, insanları çok seviyorsundur bir balık olarak ama bir bakarsın negatiftesin. Burada ateşin harlanıp harlanıp duruyor. Onu da söyleyeyim, konuştuğun insanlara dikkat et. Ateşini harlamasın. Çünkü kendi ev kendi ev halkına, hanendekilere de yansıtırsın. Kendi hayatına da, bolluk bereketine de, aşkına da, her şeye, sağlığına da. Bir bakarsın her yerin ağrıyor, acıyor, anladın mı? Niye? Negatif yüklenmişsindir. Konuşma, dinleme, tavsiyem odur. Net yani, sınırını çiz. Konuşmuyorum, telefona bakmıyorum ya da oturmuyorum, zamanım yok, işim var. Kendine odaklanman gereken bir nokta burası gösteren. Çünkü mesela beş yıl dinlersin, on yıl dinlersin, yirmi yıl dinlersin, bakarsın hani nerede o dinlediğin insanlar? Oh mis, kendi hayatlarına bakmışlar. Sen sadece onları dinlemekle kalmışsın. Ve yerinde saymışsın. Evet, biraz şöyle çevireyim.
Biraz uyanışa geçeceksin. Birilerinin sözleri seni uyanışa geçirecek. Böyle hani Allah Allah ben bunu daha önce fark etmiştim ama hiç bu kadar ben böyle bana şey gelmemişti dersin. Evet ya, ben gerçekten böyle bir şey yaşıyorum, haklısın dedirtecek birileri seninle konuşacak. Yani ya bir yerden dinlediğin bir video, bir televizyon programı, birinin bir sözü, bir dini bir program ya da işte kişisel gelişim videosu vesaire vesaire, ne dinliyorsan, hayatında kim varsa sen böyle bir durumda uyanışa geçeceksin ya da ezilerek, yani iki seçeneğin var. Hayatta sınandığın noktalar şöyledir sevgili balıklar. Eğer bugün başına, mesela ben şimdi seni uyarıyorum ya, diyorum ya bak şu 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 şunu yapma, harlanıyor ateşin. Sen bugün beni dinlemezsin dersin, bana ne? Ee, sen oradan konuştur, ben bildiğimi okurum. Sen, sana söylemesi kolay, gel de sen kafa tut hayatımdakilere dersin. Yine e, çileni çekmeye devam ediyorsan şayet beni dinlemeyip yarın başka bir olayla sınanırsın. Öbür gün başka bir olayla, sonra mecbur kalırsın, kendini değiştirmek zorunda kalırsın. Yani burada sen bugün beni dinlemezsen yarın başka bir videoda başka birisi söyler, başka bir yerde başka birisi sana yüzüne vurur ve sen üzülürsün, anladın mı? O yüzden demem odur ki bugün neyi duyuyorsan, insanlar birbirine, yani hepimiz birbirimize e, yaratıcının e, emanetiyiz ve birbirimize söylediğimiz sözler aslında birer mesaj niteliğindedir. Eğer doğruysa, hakikiyse, kolektifin de hayrınaysa burada benim söylediklerimi dikkate almanızı tavsiye ediyorum, rica ediyorum kendi hayrınız için. Eğer doğruysa, hayatınızda olumlu şeyler oluşturacaksa. Ama yok hayatınıza zarar verecekse tabii ki dinlemeyin ve asla uygulamayın. Benim söylediklerim de dahil. Şurada bir e, harfin ters olması var. Birisinin size işte dediğim gibi bak burada ters ters gidiyor. Kafasını dikine dikine giden biri var. Bu evladınız mı, aileden biri mi, kafasını dikine dikine hareket ediyor ve diyor ki umurumda değilsin, umurumda değilsin. Biraz seni bu, bu durum seni e, üzüyor olabilir. Seni e, endişelendiriyor olabilir. E, yani hayatındaki insanlara sözün geçmiyorsa kendine de geçmiyordur. Etrafındaki insanlar sana yalan söylüyorsa sen kendine nerede yalan söylüyorsun? Etrafındakiler seni görmüyorsa sen kendini nerede görmüyorsun, ona bakacaksın. Sevdiğin kişi seni ihmal ediyorsa sen özünde kendini ihmal ediyorsundur. Anladın mı? O hayatındaki o az önce söylediğim kişi senin tersine tersine davranıyor ya, sen kendini nerede ters davranıyorsun? Yani mesele bu. Sen kendine odaklan, etrafındaki herkes olması gerektiği yerde haddini bilerek senin hayatında güzel bir noktada duracaklar. Şimdi tabağa geçelim.
Hmm, zıt birlikteliktesiniz. Şu an hayatınızdaki kişilerle zıtlık var. Bak bir taraf bu tarafa gidiyor, bir taraf bu tarafa. Yani alt kısımda da sevginiz, aşkınız, bolluk, bereketiniz böyle o şeyin üzerinde yani kaplamış. Eğer ilişkiniz düzelirse o bolluk bereketin üzerindeki şu şey açılacak. Yani siz ilişkinizde evet zıtlıklar da aşkı doğurur. O problem değil ama konuşma şekli olarak zıt olmuş olabilirsiniz. Yani anlayış, anlayış yoktur, muhabbet yoktur partnerinizle ya da ailenizle ya da çevrenizdekilerle. E, muhabbetin e, güzelliğini yaşayamıyorsanız bolluk bereketinize de yansır. Demem odur ki fincanın tamamı özünüze dönün, kendinizle ilgilenin, etrafınızdakilere köle olmaktan çıkın mesajı var sevgili balıklar. Kendi kendinin e, ihtiyaçlarına odaklanman gereken, gereken bir noktadasın hayatında. Fincanın mesajı budur. Benim de görevim bunu size iletmektir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.